Hepinize selamlar dostlar. Sesim çok çok arka plandan geliyor olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bugün size kısa bir video atacağım. Ön kaldırmayı öğreneceğiz böyle part part halinde. Yola gitme çocuk. Ezilirsin. Neyse. Salak gitme işte. Abi bugün ön kaldırmayı öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum. Çok fazla yapabildiğim bir şey değil. Böyle part part halinde 5. parta atıyorum yani. Belki de onunla çözeceğiz. Belki ben salağımdır, hiç çözemeyeceğiz. Korkamdır, hiç çözemeyeceğiz. Bak max şu kadar yapabiliyorum ben. Bunu öğreneceğiz artık. Beraber öğreneceğiz. Bu kadar yapabiliyorum. Hani devamı yok bende. Kimseyi de rahatsız ettiğimizi düşünmüyorum. Camide birileri namaz kılmıyorsa. Bak hemen arkama gelecek ha. Kamerada umarım güzel gösteriyordur. Şöyle yapayım. Bir daha deniyorum. Abi gidiyoruz bak şimdi. Benim bildiğim kadarıyla anlatıyorum size. Abi bildiklerim ne biliyor musunuz? Böyle 10'la 15'le giderken 1, 2, 3, 6000 7000 devirde bunu böyle tutarken tık diye bırakıyoruz. Allah'ımıza kavuşuyoruz bundan sonra. Kavuşmayalım. Yani kavuşalım ama
Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
öyle. <laughs> Mal olduk. Bak gidiyoruz. 2, 3. Bak olmadı, gördün mü? Polis gelmez inş. Tekrar. 1, 2, 3. Bak bu bir tık daha iyiydi. Kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama. Sen de merak ediyorum biliyorum, gel atla arkama birader. Öyle kaçmak donmuyor işte o iş. Neyse. Gidiyoruz. 1, 2, 3. Abi bak ilkimiz çok iyiydi. Ondan sonra bozduk, görüyorsunuz değil mi? Umarım sesim kötü gelmiyordur ya. Neyse 1, 2, 3. Ananı satayım. Arka teker ufaktan bir sardı. Öğreneceğiz abi bunu. Öğrenmeden gitmek yok. Çok uzatmayacağım videoyu da, part part halinde olacak. 2, 3. Ya arka teker sarıyor iyi de. Yalan yok, ufaktan da bir korkmuyor değilim yani. Tekrar. 1, 2, 3. Abi çözüyoruz bak ha. Oğlum bitti lan part 1'de bu iş. Hiç öyle bir deneyimim de yok bu arada. 1, 1, 2, 3. Bir altın elbiseli adam değilim ama ben de yani öğretme de değil aslında. Yani öğrenebiliriz. Ben tek parmağımla tutuyorum. Birkaç kişiden izledim. Yok 3 parmak tut diyor. Yok 2 parmak tut diyor. 2 tutunca çok garip geliyor bana. Bak sıkamıyorum bile 2 ile ben. Salağım herhalde. Ben nasıl tutuyorum? Lan nasıl tutuyorum ben? Ha, şununla tutuyorum sadece. Tek parmağımla tutuyorum. 3 tutan varmış. 5 tutan varmış. Bunlar bence daha zor. Tek daha kolay. Tekrar deneyelim. Motoru da çok yormamak lazım. 2, 3. Bak hafiften oluyor gibi he. Bak, bu iş sardı beni biraz. Tekrar. 1, 2, 3. Abi gitmiyor devamında bir şey yanlış yapıyorum ben ya. Bilen biri varsa bir haber etsin yani. Neyi yanlış yapıyor bu çocuk? Tekrar. 1, 2, 3. Ah. Şeyim biraz <laughs> kısıldı. Kasıldı. Ananı satayım, niye öyle oldu? Bir dakika ya. Ah, ne mi kapanıyor mu? Bir saniye. Kapanıyor mu derken şey, intercom kapandı da. İyiyiz. Çok iyiyiz. Plakayı göstermeyelim. Gerek yok. Tamam. İyiyiz. İzleyen de yok Allah'tan. Öyle çok şey yapmıyorum. Herkes uyuyordur. Veletler uyuyordur. Öyle rahatsız edecek kimsemiz yok değil mi? İnsanlar şu saatte rahatsız etmiyorum. Biraz sesli konuş dediğinizi duyar gibiyim ama zaten ben sesini açarım. 1, 2. Aa bak aklıma bir şey geldi, onu denedim. Bak boşluk bıraktım hafiften. İyi oldu ha boşluk bırakınca. Lan bir şey daha deneyeceğim, dur. 1, 2, 3. Oğlum bak. 1, 2, 3. Annem bu videoyu izlerse bana çok kızacak. Anne trafiğe kapalı alanda çekilmiştir. Kalalı. Tamam bitti abi. Bu seferlik bu kadar. Motoru yormayalım. Kendimizi riske atmayalım. Gerek yok. Bunlar öğrenilecek şeyler. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Öğrendikçe size de öğreneceğim. Yaptıklarımı hemen söylüyorum size. Saat 11:11 biri beni düşünüyor. Abi ne yapıyorum biliyor musun? Böyle 8 ile 10 ile 11, 15 arası giderken vın vın 6000 7000 devire geldiğinde tutturmaya çalışıyorum. O ara bakmıyorum ama sesini anlamaya çalışıyorum. Şöyle yapıyorum bak, 1, 2, 3 deyince çat diye bırakıyorum şeyi. Bunun ayarı kaçta? 2'de. Belki bunu 1'e alsam daha iyi yapacağım ama biz öğrenmişken 2'de dursun. Bir daha deneyelim şurada hazır. Rezil olacağımız bir araba gelmiyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Böyle kapatıyorum.